Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Blockcraft oynayacağız. Biliyorsunuz ki Blockcraft'a başlamıştım ama uzun bir zamandan beri çekememiştim ve şimdi bir konuk var. O da arkadaşım Deniz. Konuşabilirsin. <laughs> Neyse, şimdi arkadaşlar ben yanlışlıkla bunu sildim. Yani kendi silindi. Silindi yani, gerçekten silindi. Kendi silindi. Ben yanlışlıkla da silmiştim. Bir kez bir daha yükledim. Kendi silindi. İki kez yükledim yani ben bunu. İşte o yüzden de yeniden yüklemek zorunda kaldım ve evlerimin hepsi gitti. Biliyorsunuz ki dünya kadar evim vardı. Şu anda koyuyorum ben bu arada. Hem konuşuyorum hem koyuyorum. Annemin sesi geliyor. <laughs> Şu anda Minecraft videosu da gelecek.
Geldim Furkan'a ben.
Ne? Evet şimdi ama gösteremiyorum çünkü şöyle. <laughs> Neyse. Şimdi bunları koyuyorum. Koyuyorum ama bitti mi? Yok, bitmemiş. Şunları da koyalım arkadaşlar. Tavan açık daha ne bitmesi. Oh, hadi tavana zıplayalım. Zıpla tavana zıpla. Aa, niye zıplanmıyor? Şimdi ben buna bakmıştım. Birazcık toprak alayım. Ve buraya çıkayım.
Yanlışlıkla hapsolmuş ya. İşte bu sefer de
<laughs> Şimdi arkadaşım Deniz de oynuyor. Ben de ona konuşuyorum. Block Craft. Div, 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 div. Şu anda yapıyorum. Ay, yanlış yaptım. Şimdiki. Koyuyorum ikide bir. Ay. Koyuyorum. Hadi koyun ama. Koyun. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber başka şehirlere gideceğiz. O yüzden videoyu tamamen izleyin. Ve ben de şu anda çıkıyorum gördüğünüz gibi. Çok yukarı çıktım şu anda ben. Atladım.
Bu arada bulutlara kadar böyle kare koyarsan çıkabiliyorsun.
Bulutlara kadar. Ben bir de bulutun üzerine atlamak istiyorum.
Evet, gerçekten de. Aa, bakın arkadaşlar reklam çıktı. O zaman ben... Bakın izleyin, çok güzel bir reklam bu. Gerçekten ben az önce izledim. Reklam çıkmış. Çok güzel bakın. Arkadaşlar gerçekten bu reklam çok güzel ama şimdi kapatalım. Durdurmak istemedim. Çünkü bu reklamı görmek istemenizi istedim. <laughs> Çok garip bir cümle oldu. Görmenizi istedim yanlış değil mi bu arada? Şimdi ne yaptım? Bunları sileceğim. Bunları siliyorum. Arkadaşlar bugün eğer vaktimiz olursa ağaç evde yapacağız. Bu arada benim 39 tane elmasım var ama 50 yapacağım. Çünkü bu eve kapı eklemek istiyorum. Biliyorsunuz ki kapı eklenmiyor. Ay yanlış yaptım.
Bunlar 50 elmasla ekleniyor değil mi Ada?
Evet, elmasla ekleniyor. 50 tane elmasla. Ve şu anda benim
Bu arada ben tane
arkadaşım da bir tane ev yapıyor. Şimdi kendimiz de bir ev yapalım arkadaşlar, değil mi? Kendimiz de bir ev yapacağız arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi bir reklamda işte bir şeyler yapıyordu. Biz de onun gibi yapmaya çalışacağız. Bugün böyle geçireceğiz. Ama yarın işte ne yapacağımızı bilmiyorum da. Niye koyulmuyor anlamıyorum. Ha, buralara koyuluyor. Niye buraya koyulmuyor anlamadım. Kırayım biraz. Buraya koyulmuyor. Nasıl oluyor bu? Şöyle. Böyle böyle. Biraz uzun olsun evimiz de. Arkadaşlar buraya koyulmuyor. Nasıl yapacağız? Acaba çimen mi bozuk? <laughs> Arkadaşlar o zaman başka bir yere yapacağız. Çünkü buraya yapamıyoruz.
Ben böyle kocaman bir ev yaptım. Ay ben yine baktım.
Batma, dikkat et. O da kocaman bir ev yapmış. Deniz kenarına mı olsun? Deniz kenarına olsun. Yazlık yapalım. <laughs>
Bu arada şimdi ben havuzlu bir ev yaptım Ada. Denizli değil. Havuzlu ev yaptım.
Ben denizli yapacağım işte. Denizli. <laughs> Senin adın gibi denizli yapacağım. <laughs>
Evet, adım Deniz ya.
Havuzlu bir ev yapmak istemiyorum.
Ben havuzu olan bir ev yapacağım. Ama sonra da denizin içine bir tane de inşa edeceğim ev.
Ben de öyle yapacağım.
Şöyle bir şeyler.
Bugün arkadaşlar yine vaktimiz olursa yapacağız. Şu anda ben bloklarımızı koyuyorum arkadaşlar. O zaman ben ev yapıp... Evet arkadaşlar ev yapıyorum. İyi donuyor. O yüzden olmuyor. Arkadaşlar ben birinci katı yapıyorum. Gördüğünüz gibi kapı yapıyorum. Bu arada 95 tane tahtam kaldı. Ama ben buraya koymayı unutmuşum arkadaşlar.
Ada, ben bir tane kapıyı başka bir evimden söktüm.
Çok kötü oldu.
Şimdi bu evime takacağım. Yani
He tamam. Arkadaşlar ben de şimdi ne yapacağım? Deniz bir şey söyleyeceğim ya. Sen bir tane çatılı bir şeyli bir ev yapmıştın. Ne nasıldı? Hani köy, Minecraft'ta bir köy vardı ya. O köyün çatıları böyle gerçek çatılar gibi oluyor. Sen onu nasıl yapmıştın? Ben yapacağım.
Onu ben yapmadım. Onu bilgisayar yaptı. Sana göstereyim mi?
Bak o çatılı ev nasıl yapıyoruz ya?
Şunu mu diyorsun? Dur göstereyim.
Hayır o ev değildi. Bir tane sen çatılı yapmıştın ya, hatırlıyorum.
Mi?
Aa, o değil. Bir tane yapmıştın hatırlıyorum ama bir şey olmaz. Yani şimdi biz de buralara cam koyacağım arkadaşlar. Güzel olsun diye.
Bu ev. Neyse.
Evet arkadaşlar ben bunu yapıyorum böyle. Güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar ben niye bunu yapıyorum? Öyle yapıyorum arkadaşlar.
Bu arada bu havuzun içine girmiş orada.
Çünkü ilerleyen
Ara orada şimdi bu yine havuzun içine girmiş, orada kalmış.
<laughs> Çok komik.
Saçmalıyor artık. Yani bu bilerek mi giriyor yoksa yanlışlıkla mı, artık hiç anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum. 2-3 kere arkadaşlar girdi de denizin içine. Bunun işte Blockcraft'a bazen böyle birileri onun şehrini gezmeye geliyor. Gelmiş denizin şehrinde biri. Orada da işte deniz, bir tane denizler var ya bunun gibi işte. Gördüğünüz gibi. O denizlere giriyor, çıkmıyor.
Evet, istersen onları çağırabiliyoruz. Ada bu arada onları böyle bir tane tuşla çağırabiliyoruz, söyleyeyim ya.
Aa, ya bugün onu da yapalım.
İstersen onu.
Bugün onu da yapalım. Söylesene nasıl yapılıyor?
Ada bu arada şimdi ben kapımı da koydum. Şimdi ben iskele yapacağım.
İskele ne ya?
Böyle iskele diye bir şey var. Ama hani ben yine bir battım. Niye batıyorum ben?
Arkadaşlar bunun gibi çatılar yapacağım ama arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Sanki orada bir balkonu varmış gibi oldu ama balkonu yok. Şimdi evimizin içine gireceğim ama ben kapı mı yapmamışım? Yok, yapmışım. Arkadaşlar burayı da neyle yapacağım? Çiçeklerle yapacağım. Güzel koksun. Şöyle. Hop. Ay yanlış yaptım. Silelim şöyle. Heh. Ay çok güzel oldu arkadaşlar evimiz. Şimdi arkadaşlar ben bu evi ne yapacağım? Bitkiler yapacağım yani. Çok güzel olacak bence. Burayı da bunu yapalım. Şimdi yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ay olmadı. Heh. Niye olmuyor? Heh, böyle. Çok güzel oldu bence. Bakın çok güzel oldu. Ama ben ay yapamadım. Böyle olsun. Güzel oldu bence. Arkadaşlar akşam olmuş. Şimdi ne oldu? Orada bir şeyler. Arkadaşlar ağaç ev yapalım. Hadi ağaç ev yapma sırası şimdi. Ama ağaç evi ben yapmak istemiyorum. Ama yapacağım ya. Yapmak istemiyorum dedim ama yapacağım. Şuraya bir ağaç ev mi yapsam acaba? Yok, yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar yeni bir ev gelmemiş ama biz ev alacağım ben. 300 TL'miz var. Bu 300. Aa, arkadaşlar ne güzel bir ev. Bunu alacağım ben. Zaten parasızmış bu. Ya atımız nerede? Aa, atımız orada yatıyormuş. Gece ya arkadaşlar.
Bu arada şu anda bende sabah, gece değil.
Evet sen de sabah ama ben de gece arkadaşlar.
Çünkü aynı oyunu oynamıyoruz ya.
Hı hı. Aslında ikimiz de Blockcraft oynuyoruz ama aynı şeyi oynamıyoruz.
Evet.
Şu anda ben her şeyi koyuyorum.
Ada bu arada şu anda gördüğün gibi evim tamam. Hazır.
Evet, evim tamam şu anda. Ben de yeni bir ev yapıyorum şu anda ama çok güzel bir ev yapıyorum. Kendim yapıyorum.
Wow. Çok güzel oldu.
Desem de şaka olur. Ben kendim bu ev yapmıyorum. Aldım arkadaşlar. Şaka yaptım Deniz arkadaşıma. Şu an çok güzel oldu benim evim. Daha yapamadım. Ama yine de güzel. Bu evi siz de yapın arkadaşlar. Gerçekten de mükemmel bu ev. Ben bu evi yapıyorum. Annemin telefon sesi. Neyse. Şimdi ne yapıyorsun Deniz? Sana da bir bakacağız. Deniz şu anda evini genişletiyor.
Hayır, evimi genişletmiyorum. Evimin yerini yapıyorum.
Evet, yerini birazcık işte alçak yapıyorsun yerini.
Çünkü böyle
Şu anda vallahi ben
doğru Ada, Göster, göster bence sen. Kapı böyle.
Evet öyle bir şey kapı arkadaşlar. Ama ben kapı yapacağım ilerleyen zamanlarda ama ilk önce ben şey yapacağım arkadaşlar. Baykuşlar oluyor ya işte. O baykuşlardan yapacağım. Şu anda yapıyorum da arkadaşlar oluyor mu bilmiyorum. Şimdi sesimi duyun istiyorum. Deniz sen niye çok konuşmuyorsun bugün? İlk videom seninle.
Hı hı.
Of arkadaşlar odunum çok azaldı. Aa, Deniz'in odunu da azalmış. 15 kalmış.
Evet.
Şu an ama çok güzel be. Ben bunun odunu kıyarım valla.
Ada bu arada sana da 12 kaldı ama ben camları daha delmedim. Camları delince yani yapacağım.
Evet biliyorum da. Şimdi ben yapıyorum. Çok güzel bir.
Ben camları seviyorum Ada.
Ben şu anda giriyorum. Evim ama olmadı daha çünkü. Şu anda ne yapacağız? Yukarı kata çıkalım be. Yukarıda işler var. Arkadaşlar ne zormuş ya. Büyük evler çok zor yapılımı. Yani yapılımı değil de alıyoruz ama yapılımı çok zor. Ay bu balkondan düşecek gibi.
Ada bu arada şu anda ben
Ay düşeceğiz buradan biz.
camları yaptım ama daha camı koymadım.
He tamam. Şimdi ben de arkadaşlar balkonu yapıyorum. Ah 0 tane odunum kaldı. O zaman bir video izleyelim. Evet o zaman ben... Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Odunumuzu yeniledim. Ve arkadaşım Deniz 2 dakikaya geliyorum. Oldu evim şu anda. Bu eve sakın girmeyin. Benim evim burası. <laughs> Ya yine mi? 2'de bir şey oluyor. Hı. Evet arkadaşlar. Evim böyle güzel 2 balkonlu. Şurada da bir tane odası var ama çok karanlık. O yüzden birazcık meşale ekleyeceğim. Şuralara meşale ekleyelim. Güzelce ne?
Arkadaşlar şöyle yine balkonumuza da iki tane ekleyelim. Çok güzel oluyor. Öbür balkonumuza da ekleyelim. Bım bım. Güzel oldu. Evet. Şimdi evet, atım var. Atıma bineceğim.
Sen de ben geldim.
Heh, geldi. Deniz bir yere gitmiş. Aa, şu anda büyük bir ay geliyor. Oğlum atım yani. <laughs> Atıma diyorum oğlum. Atım. Şimdi sen burada birazcık su iç. Ben gidiyorum, <laughs> tamam mı?
Burada şimdi sana reklam izleyen çok iyi işte.
Evet, ay çok güzel reklamı ben görüyorum çünkü biz yan yana değiliz Deniz'le. Online görüşüyoruz. Bildiğiniz gibi korona yüzünden.
Evet, online görüşürüz. Şu anda internetten. Yani ders programından sonra.
Dersler bitti. Biz görüşürüz. Of, 450 tane param oldu valla. Çok iyiyiz.
Bu arada beni de bir gösterebilir misin?
Tamam. Ama şu anda ben seni gösteremiyorum. Çünkü neden? Çünkü bu kamerada gösteremiyorum. Tek oyunu gösterebiliyorum. Seni de gösteremiyorum. Kendim de görmüyorlar. Ama bir gün yapacağım onu. Seni de görecekler. Tek biraz zaman gerekiyor. Çünkü yapamıyorum.
Aynı yerden katılalım. Böylece yapalım.
Ben şu an denizin biraz genişletiyorum. Ama çok kocaman bir deniz yani. Bak göstereyim. Deniz bak kocaman. Sana gösteriyorum. Deniz. Deniz. Deniz.
Gördüm. Kocaman.
Kocaman gerçekten de. Ama ben yanlışlıkla seni duymadım da o yüzden. Deniz dedim. Bakalım evlerde ne varmış. Oh, ben alabiliyorum bunu. Vay canına. Çok kocaman bir ev aldım Deniz. Yani emin ol ki kocaman.
Bak Ada, bu arada şu anda benim evimde de bir bak.
Ya ben bunu bir günde yapamam Deniz. Çok fazla, çok büyük bir ev aldım. Param 70 kaldı.
Ada bu arada şimdi ben bir de başka bir şey yapacağım. Bir de denizin ortasına yapacağım. Ama kocaman bir.
Tamam.
Bu denizin ortasına yapacağım.
Of, çok büyük o.
Havuzun diğer denizde.
Evet biliyorum.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şu anda koyuyorum ama elim ağrıdı ya. Çok büyük. Kaç saattir bunu yapmak için uğraşıyorum. Saat değil de dakika diyelim.
Coştum vallahi, çok büyük bir ev aldım. Bu ne be? Çok büyük. 2 katlı galiba bu ev. Yok, bence 4 katlı bu ev. Haha, çok büyük ya. Ben bunu bitirene kadar 10 yıl geçer bence. O kadar da değil yani, değil mi? Deniz, niye konuşmuyorsun? Sesin kapalı çünkü.
Benim sesim kapalı değil. Sen diğer denize bakıyorsun. Ben iki kere girdim.
Evet, bir kamerasından giriyor Deniz. Ve bir de bilgisayardan giriyor. Ben de bilgisayardan giriyorum. Çünkü telefona Meet'imi yüklemedim.
Telefonda benim Meet'im var ve bilgisayarda da var.
Evet, biliyorum zaten.
Ondan giriyorum.
Deniz bana söylemedi nasıl Meet'i telefondan gireceğimizi.
Ben yüklemedim. Annem yükledi.
Annene söyleseydim. Arkadaşım. Neyse, şimdi ben yapıyorum ama çok büyük bir ev aldım yani. Sizin eve geleceğim ve size bunu göstereceğim. Çok büyük.
Bu arada ben yanlışlıkla hepsi buradayım.
<laughs> Evet, hepsi burada giymişsin. O zaman bir reklamını ver bence.
Hepsi burada. <laughs>
<laughs>
Bu arada şu anda ben Blockcraft'a girmekte zorlanıyorum çünkü internet zayıf. Ay ben yine mi hepsi burada girdim.
Evet. İkide bir hepsi burada giriyorsun Deniz.
Şuna bunu açayım, bunu kapatayım.
Ben çok büyük bir ev aldım. Kaç kez dedim zaten. Neyse bu. Neyse arkadaşlar, boş verin. Ve ben şu anda çok konuşuyorum. Şunları da yapalım. Arkadaşlar siz görüyorsunuz. Deniz sen de izlemede göreceksin zaten. YouTube'a koyacağım. Gerçekten de güzel oldu bu video. Ama 20 dakika geçmiş bu video. Ama yine de yükleyeceğim. İnşallah sıkılmazsınız arkadaşlar. Sakın video sonları geldi diye sevinmeyin. Sonları gelmedi. Arkadaşlar ben şu anda Çok büyük yer aldım. Gerçekten de keşke almasaydım diyorum. Kaç kere dedim bunu ama. Ve evimi yapmış bulunuyorum. Evimi Deniz'e göstereceğim. Deniz, bak şimdiki evime. Şimdiki dur bir dakika. Bakmaya da. Şu bitsin. Heh. Ya niye hep reklam çıkıyor?
Sen bir de bana sor. Ben de bayağı bir reklam.
Tamam dur bak sana tam gösteriyorum şu anda bunu. Nereden göstereyim? Buradan göstereyim. Şuradan göstereyim bak. Bak. Deniz.
Aa, o kaleyi ben biliyorum.
Evet, param 70 kaldı bunun için. Ama bayağı bir coştuk arkadaşlar. Çok aldık. Bayağı bayağı bir coştuk da. Niye bu kadar bunun köşeleri böyle açık ben anlamadım. Her yeri açık bu kalenin. Kale değil bu ya. Arkadaşlar kale değil bu.
Ben de yatak. <laughs> Yatak.
Yok yatak da değil. Yok yatak da değil. Yok yatak da değil, gözlük. <laughs> Neyse boşver.
Her yeri açık değil ki Ada.
Neyse Deniz bu kadar.